Bazı insanlar kitaplara bakar, satırları birer zincir gibi ezberler. Diğerleri ise bir cümleyi okur ve tüm hayatı değişir. Aradaki fark nedir? Bu videoda Carl Jung'un psikoloji anlayışıyla yola çıkarak şu sorunun peşine düşüyoruz. Ezberlemeden bir şeyi gerçekten öğrenmek mümkün mü? Geleneksel eğitim sistemleri yıllardır bizlere bilgiyi depolamayı, notları ezberlemeyi, testleri geçmeyi öğretti. Fakat insan zihni sadece depo değildir. Jung'a göre bilinçaltı gerçek öğrenmenin kapısıdır. Öğrendiğimiz bir şeyi içselleştirmediğimiz sürece o bilgi zihnin sadece yüzeyinde kalır. Derinlerde ise hiçbir iz bırakmaz. Peki bu ne demek? Diyelim ki bir felsefi kavramı öğrendiniz. Gölgelerimiz biziz. Bunu sadece duyarsınız ve geçersiniz. Ama bir gün kendi gölgenizle, yani bastırdığınız duygularla yüzleştiğinizde, işte o zaman bu cümle artık bir bilgi değil, sizin gerçeğiniz olur. O an ezber bozulur ve öğrenme gerçekleşir. Jung'un analizlerinde bilgi, bireyin kendi içsel yolculuğunda açığa çıkan bir ışıktır. Ezber, dışsal bir zorlama iken, öğrenme içsel bir kabuldür. Bir şeyi gerçekten öğrendiğinizde onu bir daha unutmazsınız çünkü artık o siz olmuşsunuzdur. Bu yüzden de Jung'un klinik gözlemlerinde en derin dönüşümler bilgiyle ruhsal temas kurulduğunda yaşanır. O zaman soralım. Neden hala sadece ezberliyoruz? Bilginin ruhumuza işlemesine neden izin vermiyoruz? Belki de sistemler değil, bizler korkuyoruz. Çünkü içselleştirmek demek bir şeyi sadece bilmek değil, aynı zamanda onunla değişmek demek. Sonuç olarak Jung'un yaklaşımıyla baktığımızda gerçek öğrenme bir kendine dönüş yolculuğudur. Ezberleyip geçen biriyle o bilgiyi yaşayan biri arasındaki fark sadece bilgi düzeyi değil, bilinç düzeyidir. Peki sizce bir bilgiyi sadece duymak mı daha değerli, yoksa onu gerçekten hissetmek mi? Ezberlemek çoğu zaman öğrenmenin karşıtıymış gibi sunulur. Sanki gerçek bilgi yalnızca ezberin dışındaki alanlarda gizlidir. Ama Carl Jung'un bakış açısıyla mesele biraz daha karmaşık. Jung, zihnin bilinç dışıyla bilinç arasında kurduğu köprüyü anlamanın sadece bilgiyi edinmekle değil, o bilgiyi içselleştirmekle mümkün olduğunu söylüyordu. Peki o zaman şu soruyu soralım. Bir şeyi sadece anlamaya çalışarak, tekrar etmeden, içselleştirmeden öğrenmek gerçekten mümkün mü?
Modern eğitim sistemleri uzun yıllardır bilgi aktarımını ölçmek için ezberi kullanıyor. Fakat birçok insan ezberin geçici ve yüzeysel olduğunu, kalıcı öğrenmenin ancak anlamla sağlanabileceğini düşünüyor. Jung'un yaklaşımı ise bunu biraz daha farklı bir düzleme taşıyor. Ona göre bireyin kendini tanıma süreciyle bilgi edinme süreci paralel ilerler. Yani bir şeyi gerçekten öğrenebilmek için önce o bilginin sizde neye temas ettiğini fark etmeniz gerekir. Bunu şöyle düşün. Bir cümleyi rastgele ezberleyebilirsin. Ama o cümledeki duyguyu, anlamı, bağlamı fark etmeden ezberlediğinde o bilgi senin bir parçan olmaz. Bilgi senin hikayene entegre olmazsa hafızan onu atar. Jung bu yüzden bilinçli farkındalıktan söz eder. Yani sadece bilgiyle karşılaşmak değil, onun sende neyi tetiklediğini de gözlemlemek gerekir. Ezbersiz öğrenmek mümkün mü? Belki evet. Ama bu daha derin ve daha dikkatli bir çaba gerektiriyor. Örneğin bir şarkı sözünü hatırlamak kolaydır. Çünkü müzikle birleştiğinde duygu devreye girer. Duygu bilgiyi zihne kazır. Aynı şekilde eğer öğrendiğimiz şey bir merak, bir korku, bir umutla bağlantılıysa onu içselleştiririz ve tekrar etmeden de hatırlarız. Jung'a göre öğrenmenin kalıcılığı sadece ne bildiğimizle değil, bildiğimizi nasıl yaşadığımızla da ilgilidir. Ezber belki kısa vadeli fayda sağlar ama gerçek öğrenme ruhsal bir yolculuktur. Sizce de öyle değil mi? Siz bir şeyi en iyi nasıl öğreniyorsunuz? Ezberleyerek mi, hissederek mi? Ezberlemeden öğrenmek mümkün mü? Bu soru eğitim sisteminin köklerine, insan zihninin doğasına ve aslında öğrenme dediğimiz şeyin ne olduğuna dair çok temel bir tartışmayı başlatır. Çünkü biz yıllarca şunu gördük. Kitaplar ezberlenir, formüller hatırlanır, sınavlar geçilir ve birkaç hafta sonra unutulur. Peki bu gerçekten öğrenmek midir? Yoksa yalnızca kısa vadeli bilgi taşıyıcılığı mı? Carl Jung'un bakış açısından mesele sadece bilgi birikimi değil, o bilgiyi içselleştirmek, onu benliğimizin bir parçası haline getirmek. Jung'a göre gerçek öğrenme, bilinçaltımızın o bilgiyle temasa geçmesiyle başlar. Yani bir şeyi sadece okuyarak değil, onu duygusal ve sembolik olarak da deneyimleyerek öğreniriz. Jung'un arketipleri bu yüzden bu kadar güçlüdür. Çünkü biz onları ezberlemeyiz. Zaten içimizde taşırız.
Bir çocuğun yürümeyi öğrenmesini düşünün. Hiç kimse ona şimdi sol ayağını kaldır, sonra sağ ayağını diye bir formül öğretmez. Çocuk defalarca düşerek, deneyimleyerek, hissederek öğrenir. İşte ezbersiz öğrenmenin en saf hali budur. Jung'un psikolojisi tam da bu doğrudan deneyimin altını çizer. Öğrenme, bilinçle bilinç dışının dansıdır. Sadece aklımızla değil, bedenimizle ve kalbimizle de öğreniriz. Bu yüzden bir konuyu yıllarca okusanız bile eğer o bilgi sizde bir duygu uyandırmıyorsa, muhtemelen sadece ezberlemişsinizdir. O bilgiye dair bir hikayeniz yoksa muhtemelen onu içselleştirmemişsinizdir. Jung, rüyaların ve sembollerin bu kadar önemli olmasının da bu nedenle altını çizer. Çünkü onlar içselleştirilmiş bilgilerin simgesel yansımalarıdır. Onlar ezberin değil, deneyimin ürünüdür. Yani belki de asıl soru şu: ezberlemeden öğrenebilir miyiz değil, neden hala ezberlemeye çalışıyoruz? Gerçek bilgi ruhumuza dokunandır ve ruh hiçbir zaman sadece kelimelerle öğrenmez. Peki sizce en derin öğrendiğiniz şeyleri nasıl öğrendiniz? Bir kitapla mı yoksa hayatın size attığı bir tokatla mı? Hepimiz hayatımız boyunca sayısız kez duyduk. Bunu ezberle, sınavda çıkabilir. Okul sıralarında, üniversite amfilerinde ya da iş hayatında sürekli bir şeyleri belleğimize kazımamız beklendi. Ama Carl Jung'un yaklaşımı zihinsel gelişimimizin ezberlemeden değil, derinlemesine anlamaktan geçtiğini savunur. Peki gerçekten de ezberlemeden bir şeyi öğrenmek mümkün mü? Ve daha da önemlisi, öğrendiğimizi zannettiğimiz şeylerin ne kadarı bize, ne kadarı gerçekten dünyaya ait? İnsan zihni yüzeysel bilgiyle uzun süre tatmin olmaz. Jung'a göre bilinçaltımız bir bilginin yalnızca sözde değil, deneyimle de desteklenmesini talep eder. Yani bir bilgiyi kitapta okumakla onu hayatın içinde deneyimlemek arasında uçurumlar vardır. Bu yüzden ezberlenen şeyler çoğu zaman unutulmaya mahkumdur. Gerçek bilgi ise içselleştirilmiş olan, kişinin ruhsal yapısına dokunan bilgidir. Jung'un tabiriyle anlam, bilginin içinde değil, bizim onunla kurduğumuz ilişkidedir. Bir çocuğun yürümeyi öğrenmesi gibi. Kimse ona adım atmayı ezberletmez. Dener, düşer, kalkar, tekrar dener. Zihinle beden bir uyum içinde çalışır. Öğrenme tam da budur.
Jung'un terapi pratiğinde de bu böyleydi. Danışanlara bilgi sunmazdı. Onlara kendi bilinç dışlarına giden yolu açardı. Çünkü insan ancak kendi karanlığını keşfettiğinde kendine ait olanı öğrenmeye başlar. Bilgi başkasının kelimeleriyle değil, kendi içsel yolculuğuyla anlam kazanır. Belki de bu yüzden sürekli unutuyoruz. Ezberliyoruz çünkü acelemiz var. Gerçek öğrenmeye ise sabrımız yok. Oysa bilginin içimize işlemesi için zaman, tekrar ve deneyim gerekir. Jung'un dediği gibi bilinç dışıyla tanışmadıkça bildiğini sandığın şey aslında sana ait değildir. Bu durumda eğitim sistemimiz bile baştan aşağı sorgulanmalı. Kaçımız öğrendiklerini gerçekten içselleştirdi, kaçımız sadece sınavı geçmek için ezberledi? Siz ne düşünüyorsunuz? Bilgiyi ezberlemeden öğrenmek mümkün mü, yoksa bu sadece idealist bir hayal mi?
Ezberlemeden öğrenmek mümkün mü sorusunun cevabı sadece eğitimle değil, aynı zamanda insanın kendini nasıl tanıdığıyla da ilgilidir. Carl Jung'un teorilerinde bu çok net biçimde ortaya çıkar. Çünkü Jung'a göre insanın gerçek öğrenme süreci dışarıdan gelen bilgilerle değil, içeride uyanan farkındalıklarla başlar. Yani bir şeyi öğrenmek onu dışarıdan almak değil, içimizde bir yere dokunmasıyla, bizde bir kapıyı aralamasıyla mümkün olur. İşte bu yüzden bazı insanlar bir cümleyi okur ve hayata bakışları değişir. Çünkü o cümle onların içindeki bir şeyi hatırlatır. Jung'un kolektif bilinç dışı kavramı da burada devreye girer. Aslında bazı bilgiler hepimizin içinde zaten vardır. Arketipler, semboller, duygular, bunları ezberlememize gerek yoktur çünkü içsel olarak tanıdık gelirler. Bir annenin şefkati, bir savaşçının cesareti ya da bir gölgenin korkusu. Bunlar kitaplardan değil, yaşamın ta kendisinden öğrenilir. O zaman neden hala sadece kelimelere sarılıyoruz? Belki de modern hayat bizi bilgiye sahip olmak fikrine fazla alıştırdı. Ama bilgiye sahip olmakla bilgiyi yaşamak arasında büyük fark var. Örneğin korkma kelimesini 1000 kez tekrar etmek seni cesur yapmaz. Ama bir kez korkunun içinden geçmek ömür boyu unutamayacağın bir ders olur. Bu Jung'un terapi anlayışında da nettir. Bilgi verilmez, bilgi yaşatılır. Çünkü ruh kendi yolunu ancak deneyimle çizer. Ezbersiz öğrenmek aslında hayatla temas etmektir. Bir sözü, bir kavramı, bir fikri kendi yaşadığın acılarla, sevinçlerle, çelişkilerle birleştirdiğinde öğrenmiş olursun. Sınavda doğru cevabı vermekle değil, bir gece yalnız kaldığında o cümlenin sende yankılanmasıyla öğrenirsin.
Çünkü o zaman bilgi sadece zihinde değil, kalpte ve bedende de yer bulur. Peki sizce bilgi sadece okunan ve unutulan bir şey mi? Yoksa yaşanarak içe işleyen bir gerçek mi? En unutamadığınız şeyleri gerçekten öğrendiniz mi yoksa yaşadınız mı?
Ezberlemek.
Hepimizin okul sıralarında sıkışıp kaldığı bir kelime. Bir şeyi gerçekten anlamadan sadece sınavdan geçmek için kafamıza kazımaya çalıştığımız o mekanik süreç. Ama şu soruyu sormanın zamanı geldi. Gerçek bilgi sadece tekrarlarla mı oluşur, yoksa ezberlemeden, içselleştirerek öğrenmek mümkün mü? Carl Jung'un perspektifinden bu soruya baktığımızda zihinsel süreçlerimizin ne kadar derin ve karmaşık olduğunu fark ediyoruz. Jung, bilginin sadece dışsal birikimle değil, içsel farkındalıkla da ilişkili olduğunu söyler. Yani bir bilgiyi öğrenmek sadece onu tekrarlamak değil, onu kendi bilinçaltımızla birleştirmek anlamına gelir. Öğrendiğimiz her şey aslında bir tür dönüşüm yaratır bizde. Eğer o bilgiyle duygusal ya da düşünsel bir bağ kurabilirsek. Bir formül ya da tanım sizin hayatınızda bir yere dokunuyorsa onu zaten ezberlemenize gerek kalmaz. Çünkü o artık sizsinizdir. İşte burada devreye şu fark giriyor. Bilgiyi hatırlamak mı istiyoruz yoksa onu yaşamak mı? Çoğu insan öğrendiği şeyleri bir yerde tutmaya çalışır. Hafızasında, notlarında, ekran görüntülerinde. Ama Jung'a göre gerçek öğrenme zihinsel bir arşivleme değil, ruhsal bir bütünleşmedir. Kendi deneyimlerinle bağlantı kuramadığın hiçbir bilgi ne kadar tekrar edersen et, zihninle uyumlanmaz. O yüzden insanlar bazı şeyleri yıllarca unutmazken bazı dersleri ertesi gün hatırlayamaz. Modern eğitim sisteminde çocuklara bilgiyi sindirmeleri için değil, onu hatırlamaları için baskı yapılıyor. Oysa her insanın öğrenme yolu bilinç dışının yapısıyla şekillenir. Bir çocuk doğada gözlemleyerek öğrendiği bir şeyi yıllar boyunca unutmuyorsa, bu onun onu ezberlemediğini ama gerçekten öğrendiğini gösterir. İçselleşmiş bilgi unutulmaz. Peki sizce ezberlemek öğrenmenin önüne mi geçiyor? Bir bilgiyi anlamak mı önemlidir, hatırlamak mı? Siz ne düşünüyorsunuz? Kendini sürekli herkese açık tutmak, Jung'a göre insanın öz benliğini aşındıran en sinsi tuzaklardan biridir. Çünkü bir noktadan sonra kişi kendi sınırlarını bile tanıyamaz hale gelir. Sürekli evet diyen, sürekli ulaşılabilir olan biri kendi ruhunun çağrılarını duyamaz. Jung'un persona adını verdiği kavram tam da bu durumu açıklar. Herkesin beklentilerine göre şekillenen sahte bir benlik. Ne kadar ulaşılabilir olursan o kadar çok persona giyersin ve o maskeler seni bir gün boğmaya başlar.
Ulaşılabilirlik modern dünyada bir erdem gibi sunulsa da aslında insanın en değerli enerjisini çalan bir illüzyondur. Her bildirime cevap vermek, her aramaya dönmek, her buluşmaya tamam demek. Tüm bunlar seni iyi biri gibi gösterse de zamanla kendi iç sesini susturur ve Jung'un dediği gibi içini susturursan dış dünya bir tür tirana dönüşür. Kendin için sessizliğe ihtiyaç duyduğun anlarda bile başkalarının beklentilerine cevap veriyorsan kendinle olan bağını kaybedersin. Kendi zihinsel sınırlarını koruyamayan bir insan zamanla başkalarının zihinsel çöplüğüne dönüşür. Herkesi dinlemek zorunda değilsin. Her tartışmaya girmek zorunda değilsin. Her daveti kabul etmek zorunda değilsin. Bu bir kibir değil, bir farkındalık meselesidir. Jung'un bireyleşme adını verdiği süreç, kişinin başkalarından yavaş yavaş sıyrılarak kendi özüne yaklaşmasıdır. Ve bu yolculukta yalnızlık bazen tek sadık yoldaştır. Düşünsene, her an ulaşılabilir olmak. Bu sadece ruhsal yorgunluk değil, aynı zamanda kimlik erozyonudur. Çünkü her mesaj, her istek seni senden biraz daha uzaklaştırır. Jung'a göre kişi, başkalarının gözünde iyi görünmek uğruna kendi karanlığını bastırdığında o karanlık bir gün patlak verir. Ve en kötü anlarda, en yanmış şekillerde. Gerçek güç, her çağrıya koşmakta değil, ne zaman geri çekileceğini bilmektedir. Kendini ulaşılmaz kılmak, soğukluk değil, ruhsal hijyenin bir biçimidir. Peki sen ne sıklıkla sadece kendin için ulaşılmaz oluyorsun?
Ezberlemeden öğrenmek.
Bu cümle ilk duyduğumuzda biraz çelişkili gibi gelir. Çünkü okul yıllarımızdan itibaren bize öğretilen şey, tekrar etmek, ezberlemek ve sınavda bunu hatırlamaktır. Oysa Carl Jung'un bakış açısıyla zihnin nasıl öğrendiğini incelediğimizde, gerçek öğrenmenin hiçbir zaman kuru bir ezberden ibaret olmadığını anlarız. Hatta tam tersine, ezberlemek çoğu zaman öğrenmeyi engeller. Çünkü ezber, zihni sadece geçici olarak doldurur ama öğrenmek zihni dönüştürür. Peki gerçekten hiçbir şeyi ezberlemeden öğrenmek mümkün mü? Carl Jung'a göre insan zihni sembollerle, imgelerle, deneyimle ve duyguyla öğrenir. Bilgiyi sadece mantıksal düzeyde değil, bilinç dışı seviyede de işleriz.
Jung'un kolektif bilinç dışı kavramı bize şunu söyler. Bazen bir şeyi anlamak için onu defalarca tekrar etmek gerekmez. Onun anlamını içselleştirmek bizde bir şey uyandırması yeterlidir. Bu yüzden bazen bir kitapta okuduğun tek bir cümle seni yıllarca etkilerken, onca yıl ezberlediğin bilgiler bir hafta sonra hafızandan silinip gider. Çünkü zihin sadece bilgiyi değil, anlamı arar. Ve anlam ancak duyguyla bağlandığında kalıcı olur. Bu yüzden öğrenmenin en güçlü yolu yaşayarak öğrenmektir. Deneyim, his, bağlantı kurma. Bir bilgiyi kendi hayatına, kendi düşünce sistemine entegre ettiğinde artık onu ezberlemene gerek kalmaz. Zaten sen olmuşsundur. Jung'un terapi sürecinde danışanlarına anlattığı şeylerden biri de buydu. Bilgiyi dışarıdan almak değil, içeriden çıkarmak. Kendi iç dünyanı keşfettiğinde dış dünyanın bilgileri anlam kazanır. O zaman ezber bir ihtiyaç olmaktan çıkar. Çünkü sen zaten anlamışsındır ve anladığın şeyi unutmazsın. Şimdi düşünelim. Gerçekten ezberlediğimiz şeyleri hatırlıyor muyuz? Yoksa sadece yaşadığımız, hissettiğimiz ve bizi dönüştüren şeyler mi kalıyor bizimle? Belki de asıl soru şu. Öğrenmek mi istiyoruz, yoksa sadece hatırlıyor gibi mi yapıyoruz? Siz ne düşünüyorsunuz? Hiç ezberlemeden, sadece anlayarak ve hissederek öğrendiğiniz bir şey oldu mu hayatınızda?